Bugay selam, hoş geldin egirişime.
Hoş bulduk.
Bugün senden Hergele'nin hikayesini dinleyeceğiz. Ama Hergele'ye geçmeden önce bir seni tanıyalım mı?
Tabii ki. Bugay ben, Hergele'nin kurucu ortaklarındanım. Aslında 32 yaşındayım, makine mühendisiyim ve ilk olarak mezun olduktan sonra otomotiv firmalarında kurumsalda çalıştıktan sonra Hergele'yi bir elektrikli scooter üreticisi olarak kurucu ortağımla beraber kurduk.
Peki biraz daha cevabı derinleştirmen gerekirse daha öncesinde neler yapıyordun?
Şöyle başlayayım o zaman öğrencilik yıllarımdan itibaren. İlk olarak öğrencilik yıllarımda Harley Davidson'da ilk olarak iş hayatıyla tanıştım. Orada yönetici asistanlığı yapıyordum. Daha sonrasında bir sanatçının yanında kinetik heykeller yaparak ben mekanik çözümlemelerini yapıyordum. Kurucu ortağım orada tasarım ve işin marketing kısmını üstleniyordu. Bu şekilde biraz çalışma, biraz hobi hayatı olarak başladı. Hala öğrenciydik ve bunun dışında okul bitme yıllarına doğru freelance olarak yurt dışında bazı şirketlere iş yaparak başladık. Ben ufak yazılım altyapıları geliştiriyordum onlar için, yazılım çözümlemeleri geliştiriyordum. Kurucu ortağım ise yine marketing tarafında destek oluyordu. Ve biz yıllardır böyle beraber çalışıyorduk. Okulun son yıllarında bir otomotiv firmasında uzun dönem staj olarak başladım ve daha sonra orada devam ettim. Ve mezun olduktan sonra makine mühendisliği bir süre kurumsal olarak devam ettikten sonra Hergele'yi kurduk.
Aslında bu seni biraz daha tanımak istememdeki sebep şuydu. Bugünkü girişimciliğine o günkü yaptıklarının etkisi oldu mu sence?
Kesinlikle o gün çünkü gerçekten problem çözme üzerine çalışıyorduk. Mesela okulda, okul takımlarında yer alıyordum. Ekip yönetimi, ekip içine dahil olma ve gerçekten onlarca kişinin dahil olduğu bir ekiple bir amaca hep beraber koşmanın o hazzını oralarda gördüm. Dediğim gibi kurucu ortağımla beraber yaptığımız işlerden para kazanma, bu parayı farklı yerlerde değerlendirme, büyütme, bunun yönetimini gördük. Ve multitasking diyebilirim. Hem yazılım tarafında hem mekanik çözümlemeler hem işin baştan sona takibi kısmında hepsinde yer almak girişimciliğin zaten temellerini oluşturdu.
Girişimciliğin temellerini oluşturdu. Ve daha sonrasında da Hergele girişimi doğdu. Hergele Mobility. Siz mikromobilite çözümler üretiyorsunuz. Peki Hergele'ye geçiş aşaması nasıl oldu? Yani ne problem vardı? Problem neydi? Siz çözümü nasıl buldunuz?
Aslında ilk olarak fikir 2018 yılında ortaya çıktı. Dediğim gibi o sıralar kurumsalda çalışmaya başlamıştım. Uzun mesailer ve gerçekten orada güzel bir kariyer de beni bekliyordu. Muhtemelen benim neslimin hayali olan hemen birkaç sene sonra yurt dışına gitme, orada çalışma, bir makine mühendisinin genellikle izlediği yol. Ben bunu seçmek istemedim bir. İki, kendi yoluma gitmek istedim ve çok sevdiğim, Ve kendi ulaşımımı da çözecek bir metot olan elektrikli skuterları Türkiye'de geliştirmek istedik. Hem bir ihtiyaç hem bir problem. İstanbul'un ulaşım problemleri had safhada. Elektrikli skuterlar evet dünyada ufak ufak vardı ama Türkiye'ye gelmiyordu, gelemiyordu ve yaygınlaşamıyordu. Biz de elektrikli skuterları ve bu araçları kişiye özel olarak geliştirip ilk olarak bir kitlesel fonlama platformu olan Arıkovanı'yla son kullanıcıyla buluşturmak istedik. Ve daha sonra ben kendi işimden ayrıldım. Kurucu ortağımla o zamana kadar çalıştığımız her şeyi bir araya getirdik. Kitlesel fonlamadan ilk aldığımız 100'e yakın ön siparişle beraber de Hergele'yi kurduk. Gerçekten güzel bir kampanyaydı. Dünyada bir ilk diyebiliriz. Kişiye özel, farklı renkler, farklı unique designlar diyebilirim. Her scooter'ın kendine özel ayak basma tasarımları vardı. Küçük bir şey ama insanların hoşuna giden, kendine ait hissetmesini sağlayan detaylar vardı. Bir de bunu yaparken mühendislik altyapımızdan gelen şey, İstanbul'u dinledik. İlk defa elektrikli scooter gibi küçük araçların yokuşlarda çıkabilmesi için gerçekten farklı motor konfigürasyonlarıyla, torkları çok yüksek konfigürasyonlarla ilk defa İstanbul'a uygun elektrikli skuterları biz ürettik. Bu bizi aslında orada birçok marka var, Çin markası, Xiaomi'ler, Segway'ler, bir şeyler. Bunların yanında Hergele markasını İstanbul'a kabul ettiren şey buydu. Bizim hem teknolojik olarak daha üstün olmamız, daha üstünden kastım bu şehre uygun olmamız, hem de gerçekten de insanların bir aksesuarı olarak göreceği bir tasarımla çıkmamız. Ve biz böyle elektrikli scooter üretmeye başladık. Ardından biz ilk Türk elektrikli scooter üreticisi olarak piyasada anılmaya başladık ve biliyorsun o zamanlar yeni yeni scooter kiralama platformları çıkmaya başlamıştı. 2019-2020. Bu platformlar telefonla, mobil uygulamayla kiralayıp kullanılan scooterlar. Böyle bir talep vardı piyasada. IoT cihazlarıyla entegre, takip edilebilir, sokaklarda çok daha uzun süre dayanabilecek scooterlar. Biz de B2C'den biraz daha B2B'ye kaydık. Son kullanıcıya bireysel scooterların yanında toplu olarak yazılım altyapılarına entegre olabilecek connected araçlar geliştirmeye başladık. Bu araçları geliştirdikten sonra kendi içimizde yazılım altyapılarını da geliştirdik. Son kullanıcı mobil uygulamaları, bunların bağlandığı IoT platformu ve daha sonrasında saha operasyon personelleri için de görev yönetim programlarıyla, mobil uygulamalarıyla beraber bir elektrikli scooter ya da elektrikli bisiklet, herhangi bir paylaşımlı filo kurmak isteyen bir girişimin uçtan uca mobilite çözümlerini sağlar hale geldik. Bizler de onunla beraber şu anda 15'e yakın filoya hizmet veriyoruz. Yani birebir aynı iş modeli scooter paylaşım platformları olarak hem mobil uygulamalarını veriyoruz, hem araçlarını veriyoruz, hem saha yönetimi uygulamaları ve teknik destekle beraber uçtan uca hizmet veriyoruz. Ve bunların hepsinden sonra da depo lojistik pazarına adım attık.
Siz Hergele Mobility ya da Hergele olarak tam ne çözümleriniz var şu anda?
Biz aslında mikromobilite araç geliştiricisiyiz ve bu araçların da birbiriyle konuşabilmesini, bağlantılı olarak çalışabilmesini sağlayan platformları geliştiriyoruz.
Yani bu araçlar nerede kullanılıyor günümüz dünyasında?
Elektrikli skuterları biliyorsunuz sokaklarda her yerde kullanılıyor ancak şu anda bizim asıl olarak üretimini yaptığımız araçlar depo içinde kullanılıyor. Scooterların bir depo içi versiyonu diyebiliriz. Bu bahsettiğim araçlara Wamo diyoruz. Warehouse Mobility'den geliyor. Biz 2021 yılında Migros'la beraber geliştirdik. Ortak geliştirdik, ortak patentledik. Tam bir ko-inovasyon projesiydi bu. Biz 2020 İTÜ Çekirdek Big Bang sahnesinde projelerimizi açıkladıktan, anlattıktan sonra Migros'la tanıştık. Migros'un bize bir hibesi oldu. Daha sonra onların bir çalışması depo içlerinde mikromobilite araçlarını kullanarak nasıl fayda sağlayabiliriz şeklinde fikirleri olmuştu. Çok güzel bir ekip kuruldu. Migros uzmanlarıyla beraber bir yıla yakın bir çalışmayla beraber Wamo araçlarını geliştirdik. Wamo'larda elektrikli scooter teknolojisini alan ancak çok daha güçlü, çok daha efektif, 300 kilograma kadar mal taşıyabilen büyük, en hafif sipariş toplama araçları. Genellikle bu araçlar büyük depolarda, depo operasyonlarında adetli toplama dediğimiz, yani paletli değil de paletlerin bozulduğu e-ticaret gibi operasyonlarda tekil malların toplanmasında kullanılıyor. Kullanıcıların basit olarak depo içindeki hareketlerini hızlandırırken toplama metodolojisi olarak da kurulan düzen kullanıcının etrafına tüm ürünleri toplamasına olanak sağlamasıyla %75'e varan verimler sağlıyor, verim artışları sağlıyor. Bu da dünyada bir ilk aslında. Bu verimleri aldıktan sonra gördük ki mikromobilite araçları depo içinde hem çok efektif, hem çok ekonomik, hem de gerçekten kolay kullanımıyla beraber otonom sistemlerin bile ötesine geçen verimlilik artışları sağlayabiliyor.
Hergele'ye siz ilk olarak scooter ile başladınız. Sonra depo içi mikromobilite araçları ile devam ettiriyorsunuz. Bir sonraki aşama ya da gelecekteki hedef ne olacak? Yani bir gün Hergele en top noktada nasıl bir ürün üretecek?
Evet, başladığımız noktada devam ediyoruz aslında. Elektrikli skuterlar da mikromobilite aracının temeli. Şu anda depo içi mikromobilite araçları geliştiriyoruz ve bu biraz daha niş bir pazar. Rakibimizin olmadığı, kolay kolay Çin'in hemen hücum edip orada bizim maliyetlerimizi kırma noktasına gelebilecek bir alan değil ve bu araçlar gerçekten yaptığı etkiyle, verimlilikle sektörde çok iyi bir yer buldu. Şu anda Türkiye'nin en büyük kurumsal firmalarından 5 tanesiyle çalışıyoruz. Zaten hedeflerimiz 2024 içinde 5 büyük kurumsalla çalışıp yurt dışına adım atmaktı. Ve biz bu hedefleri gerçekleştirdik. Şu anda Wamo araçlarında Avrupa pazarını açmak üzere çalışmaktayız. Sadece Wamo araçları değil, yani Wamo aslında bir sınıf, Warehouse Mobility demiştim.
Wamo'nun çekici versiyonları ve bunun aksesuarları, bunları da biz hem geliştiriyoruz, üretiyoruz. Hem daha hızlı ve küçük versiyonları şu anda ticarileşmiş değil ancak gelen modeller. Bunlarla beraber mikromobilite depo lojistik grubu geliştirmeye devam ediyoruz. Hepsinden öte TÜBİTAK'tan da aldığımız desteklerle otonom çözümler de sunuyoruz. Ancak otonom çözümler de yine henüz ticarileşmiş değil. 2025 Haziran itibariyle ilk otonom çözümlerimiz de sahada olacak.
Peki şu an bu Hergele Mobility'nin içerisinde nasıl bir ekip var?
Şu an Hergele içinde biz 12 kişilik bir ekibiz. Hızla büyüyoruz. İçeride 2 atölye çalışanımız ki bunlar tamamen montaj tarafında çalışıyor. 3 tane makine mühendisimiz ve üretim mühendisimiz bu grupta. Artı 3 adet de yazılım geliştiricimiz var. Ve tabii kurucu ortaklar artı marketing, pazarlama. Biz aslında hem üretim, hem ürün geliştirme, hem satış, satış sonrası hem de yazılım tarafında da Ar-Ge faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Bu yüzden de aslında kalabalık diyemeyeceğim ama gerçekten iki kurucu ortakla da gidemeyecek bir operasyonu tam niş, core bir ekiple ilerletiyoruz. 2024 yılı aslında bizim emeklerimizin karşılığını aldığımız yıldı. Biz ilk olarak 2023 başında ilk yatırım turumuzu kapattık. 200 bin dolarlık bir turdu. Bu turla beraber daha odaklandığımız üretim tarafında Wamo araçlarının Migros dışına ticarileşebilmesi için çalıştık ve 2024 başında artık evet oldu dedik. Uçtan uca ürünün satışından sonra arkasına bakmadan gönlümüz rahat bir şekilde sunabildiğimiz bir araç ortaya çıktı. 7/24 vardiyalı çalışmalara, yıllarca çalışmalara uygun bir araç ortaya çıktı. 2024 itibariyle evet artık dışarıya ticarileşebiliyoruz kararıyla beraber çalışmalarımız başladı ve 5 büyük kurumsal müşteriyi edindik. İçerisinde TOGG, Trendyol, Tüpraş, Başbuğ Otomotiv ve Doğuş Otomotiv, sayamadığım nice bizi destekleyen hem müşterimiz olmuş hem paydaşımız olmuş kişiler, firmalar var. Ve bununla beraber biz artık evet dedik, yurt dışına açılmak için hazırız. Bir sonraki adımımızda Avrupa pazarı. Avrupa pazarına da tabii ki lojistiğin merkezi Hollanda'yla adım atıyoruz. Son olarak şunu söylemek isterim ben de. Aslında özetledim ama elektrikli skuterlar üreterek başladık ve şu anda mikromobilite araçlarını depo lojistiğinde kullanıyoruz. Bu gerçekten yeni bir şey. Gerçekten yatırımın dönüşü anlamında çok ciddi, bizim de şaşırdığımız, geri dönüş süreleri aldığımız ve inanılmaz verimlilik artışı elde ettiğimiz bir alan oldu. Özellikle yeni firmalara gittiğimizde biz öncelikle bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şu an satış ekibimizle beraber bizler sık sık demolara gidiyoruz ve depoların ihtiyaçlarını anlamaya çalışıyoruz. İhtiyaçlarına en uygun mikromobilite çözümlerini sunuyoruz. Birçok dediğim gibi kurumsal firmayla çalışmaya başladık. Bizlere kulak verip Wamo araçlarını kendi depolarında da bir deneyip bu verimlilik artışını, bu kadar kolay bir dönüşümü görmelerini çok isteriz.